Bugün ne işleyeceğiz? Bugün Osmanlı Devleti'nin Kanuni Sultan Süleyman zamanında gerçekleştirmiş olduğu Hint Deniz Seferlerine bakacağız. Hint Deniz Seferlerine gitmeden önce şu tabloya bir göz atalım. Şimdi burada ne görmekteyiz? Burada Osmanlı Devleti'nin ele geçirmiş olduğu İpek ve baharat yollarını görmekteyiz. Bu kırmızı olan İpek yolu, yeşil olan baharat yolu. Şimdi Uzak Doğu'dan çıkıp batıya taşınan, Avrupa'ya taşınan mallar İpek yolu ve baharat yolu güzergahını izlemekteydiler. İpek yolu Çin'den çıkmaktaydı, Karadeniz'in kuzeyine, Trabzon'a ve Antakya'ya kadar uzanmaktaydı. Osmanlı Devleti Antakya'yı ve Fatih Sultan Mehmet zamanında İstanbul'u ve Trabzon'u alarak ne yaptı? İpek yolunun kontrolünü ele geçirmiş oldu. Fatih Sultan Mehmet zamanında İpek yolunun kontrolü ele geçirilince Avrupalı devletler yeni bir yol güzergah arayışı içine girdiler. Yine aynı şekilde Osmanlı Devleti şu yeşil olarak gördüğümüz güzergaha baktığımız zaman bu baharat yoludur. Baharat yolunun kontrolünü en son Mısır'ı bin beş yüz on yedi yılında Ridaniye Savaşı ile Yavuz Sultan Selim ele geçirdiği zaman ele geçirdiler. İpek yolunun ardından bu bin beş yüz on yedi yılında Ridaniye Savaşı sonrasında Yavuz döneminde baharat yolunun ele geçirilmesiyle beraber Avrupalılar için İpek ve baharat yolundan Avrupa'ya taşınan malların astarı yüzünden pahalıya gelmeye başladı. Mesela atıyorum, bir örnek veriyorum. Çin'den yüz sterline bir top kumaş aldığımızı varsayalım. Bu yüz sterlin kumaş bu yoldan eğer eşkıyalara, yan kesicilere denk gelmeden kazasız belasız taşınsa bile her güzergahta geçtiği devlet bundan ağır bir vergi almaktaydı. En son Osmanlı Devleti'ne geldikleri zaman Osmanlı Devleti de bunlardan oldukça büyük bir gümrük vergisi almaktaydı. Bu taşınan mallar Avrupa'ya gittiği zaman çok yüksek bir bedelle karşılanmaktaydı. Mesela atıyorum yüz sterline aldığımız ipek kumaş Avrupa'ya vardığı zaman üç yüz dört yüz sterline geliyordu ki eğer yolda da başına bir iş gelmezse. Şimdi Avrupalılar düşünüyorlar. Diyorlar ki Osmanlı Devleti'nin en son İpek ve Baharat yolunun bitim noktalarını kontrol altına alması ve Osmanlı Devleti'nin bu uzak doğudan taşınan mallara aşırı büyük vergiler vermesi bizim çok büyük bir zayiata, çok büyük bir zarara uğramamıza yol açıyor. Yani yaptığımız ticaretin astarı yüzünden pahalıya gelmeye başlıyor. Ne yapalım? Alternatif ticaret yolları arayışına girelim. Alternatif yollar bularak Osmanlı Devleti'ni bypass edelim. Şimdi Bu yüzyılda, yani on beşinci yüzyıl ve on altıncı yüzyılda Avrupa'da büyük coğrafi keşiflerin yaşandığı yüzyıldır. Önce Kristof Kolomb şu yeşil güzergahı gör, takip ettiğimiz zaman gördüğümüz gibi Amerika kıtalarını buluyor. Daha doğrusu Amerika kıtaları çok önce bulunmuştu zaten. Avrupalılar bilmiyordu. Avrupalılar Amerika kıtalarının varlığından haberdar oluyorlar. Daha sonra ise ne oluyor? Şu pembe gördüğümüz güzergah ve şu mavi olarak gördüğümüz güzergah Portekizli ve İspanyol kaşiflerin keşfettikleri yollardır. Biz maviye bakalım. Bugünkü dersimizin konusu maviye ilgilendiriyor. Yani Vasco da Gama'nın bulmuş olduğu Ümit Burnu'nu dolaşan Hindistan'a giden kestirme ticaret yolu. Vasco da Gama Ümit Burnu'nu kazayla buluyor. Nasıl buluyor? Daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Bir gün burada fırtınaya yakalanıyor. Fırtınaya yakalanınca o zamanki gemilerde rüzgar gücüyle çalıştıkları için, yelkenli oldukları için rüzgar bunu kayalıklardan ileri savuruyor ve Ümit Burnu'nu fırtınalı bir günün sonunda dolaşarak Afrika'nın diğer ucuna varıyor. Daha sonra dönüyor, Portekiz kralına bundan bahsediyor ve düşünüyor. Diyor ki senin bulmuş olduğun bu fırtınalar burnu bize ümitsizlik çağrıştırıyor. Ben bunu uzak doğuya giden kestirme bir yol, yeni bir ticaret hacmi, yeni bir çağ başlangıcı olarak kabul ettiğim için fırtınalar burnu demeyelim. Fırtınalar burnu dersek herkes burada kaçar, korkar. Ümit Burnu olarak değiştiriyorum diyor. Böylece buranın adı Ümit Burnu oluyor. Vasco da Gama'nın bulmuş olduğu bu Ümit Burnu vasıtasıyla Avrupalılar Osmanlı Devleti'ni İpek ve Baharat yolunu bypass ederek doğruca Afrika'nın güneyini dolaşarak Hindistan'a varmaya başlıyorlar. Avrupalılar Hindistan'a, özellikle Portekizler Hindistan'a varınca bu yolun güvenliğini ve bu yolun kontrolünü tamamen Portekizler ele geçiriyor. Böylece Avrupalıların Hindistan'la yapmış olduğu ticaretin ana güzergahı artık bu Ümit Burnu'nu dolaşan yeni ticaret yolu oluyor ve burada da aslan payını Portekiz alıyor. Tabii ki Portekiz bu hakimiyetini kaybetmemek için Hindistan'la olan bu ticareti üstünlüğünü devam ettirebilmek için buraya oldukça güçlü, büyük bir donanma yolluyor. Şimdi gelelim Osmanlı'ya. Osmanlı Devleti bakıyor ki yeni ticaret yolları bulundu. Yeni kıtalar e, ticaret başladı. Afrika'nın güneyini dolaşarak Uzak Doğu'yla Çin'le ticaret başladı. Benim gümrük gelirlerim çok büyük ölçüde düştü. Benim ne yapmam lazım? Bu gümrük gelirlerimi tekrar arttırmam lazım. Çünkü bütçe açığı vermeye başladım. Şimdi tam bu sırada şöyle bir şey oluyor.
Tam bu sırada Gucerat Sultanı Bahadır Şah diyor ki bizim Kanuni Sultan Süleyman'a bu Portekizler geldiler, ülkemizi işgal ettiler diyorlar buradaki Müslüman ve Türkler, Türk ve Müslüman devlet. Bizim Portekizlerle olan mücadelemizde bu Portekiz istilacı emperyalistlere karşı bize yardım et diyor. Kime diyor bunu? Kanuni'ye diyor. Kanuni Sultan Süleyman Hindistan'daki Müslüman Türk devletinin kendisinden yardım istemesi üzerine ne yapıyor? Buraya bir sefer düzenleme e, ihtiyacı duyuyor. Bu ihtiyaç sadece Müslüman ve kardeş bir devlete yardım etmekten doğmuyor. Bunun ana ekseninde Portekizlerin ele geçirmiş olduğu bu e, yeni ticaret yolunun kontrolünde bizim de söz sahibi olmak istememiz ve dolayısıyla kaybetmiş olduğumuz gümrük e, vergileri telafi edebilmenin bir yolunu bulmak istememiz. Bu yüzden Kanuni Sultan Süleyman dört tane büyük sefer olacak Hint Deniz Seferlerini başlatıyor. İlk Hint Deniz Seferi'ni Hadım Süleyman Paşa yönetiminde başlatıyor Kanuni Sultan Süleyman. Hadım Süleyman Paşa'yı yanına çağırıyor. Diyor ki hemen bana bir tane donanma hazırlayacaksın. Bu donanmayla beraber biz Gucerat Sultanı Bahadır Şah'a yardım edeceğiz. Bize yardım etseydi hem kardeş Müslüman Türk bir devlete yardım edeceğiz. Hem de Portekizleri buradan kovacağız. Bu yeni ticaret yolunun güzergahının kontrolünü biz ele geçireceğiz diyor. Bunun üzerine Hadım Süleyman Şah ne yapıyor? Hemen bir tane yetmiş altı tane parça gemiden oluşan bir tane donanma hazırlıyor. Bu donanmayı şu gördüğümüz Kızıldeniz'den geçiriyor ve Kızıldeniz'den geçirirken bu donanmayı hazır buradan geçerken Yemen var burada. Görebiliyor musun?
Evet hocam.
Yemen'e de e, e, saldırıp Yemen'de ele geçiriyor. Niye Yemen'e ele geçiriyor? Kızıldeniz'in girişinin kontrolünü tamamen Osmanlı'nın ele geçirmesi için. Daha sonra Habeşistan'da ele geçirilecek. Yemen ve karşısındaki Habeşistan ele geçirmesiyle beraber Kızıldeniz tamamen Osmanlıların iç denizi haline getirilecek ve Kızıldeniz'in yani İpek yolunun sonlandığı bu yolun kontrolü tamamen Osmanlı'nın eline geçecek. Tamam mı?
Hı hı. Evet.
Şimdi demek ki Hadım Süleyman Paşa ne yapmış? Yemen'i, daha doğrusu bu Yemen'de bulunan Aden'i ele geçirmiş. Daha sonra Arap Yarımadası'nın ve e, güneyini izliyor, burada görüyorsunuz. Arap Yarımadası güneyini izliyor. Doğruca İran'ın güneyine doğru geliyor. Ve daha sonra da Hindistan'a gidiyor. Bak şu yeşil yolu takip edersen Umman Denizi'nden Hindistan'a gidiyor. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi ne var ki tam bu sırada bizim Hadım Süleyman Paşa Hindistan'a varacağı zaman bizden yardım isteyen Gucerat Sultanı Bahadır Şah ölüyor.
Gucerat Sultanı Bahadır Şah ölünce yerine geçenler Portekizlerle anlaşıyorlar. Portekizler diyorlar ki gelin savaşmayalım, barışalım, beraber ticaret yapalım. Bu savaşmayla olmaz diyorlar. Ve böylece ne oluyor? Bizimkiler e, bir şekilde gidiş amaçlarının birini kaybetmiş oluyorlar. Diğer amacımız neydi? Portekizlerin buradan uzaklaştırıp bu ticaret yolunu kontrol altına almaktı. Madem ki bu yardım işi suya düştü, bari diğer amacımızı gerçekleştirelim diyor Hadım Süleyman Paşa. Ne yapıyor? Bu Hindistan'da Duhi Kalesi'ni ele geçirmek için bazı girişimlerde bulunuyor. Fakat Portekizlerin yardıma gelmesi üzerine ve Portekizlerin çok güçlü olması üzerine bundan vazgeçiyor. Hadım Süleyman Paşa asıl faaliyetlerini Yemen'de gerçekleştiriyor. Süleyman Paşa Yemen'i ele geçiriyor. Bir bölümünü, tamam mı? Fakat Portekizlerle olan bu mücadeleyi devam ettirmediği için kendisi kaptanlıktan alınıyor, azlediliyor. Kendisi kaptanlıktan alınmasından sonra yerine gelen diğer komutanlar Yemen'in tamamını ele geçiriyorlar. Diyorlar ki madem Hindistan'ı Hindistan'da amacımıza ulaşamadık, bari Yemen'de bu Yemen'in tamamını ele geçirerek elimiz boş dönmeyelim diyorlar. İlk Hint Deniz Seferi istenilen başarıya ulaşamadı. İki nedeni var. Birinci neden nedir? Birinci neden şudur. Bizden yardım isteyen Gucerat Sultanı Bahadır Şah'ın ölümüyle beraber yerine geçirilen Portekiz anlaşmaları. Bu ikinci neden de Portekizlerin bu Hindistan'daki bu e, donanmasının oldukça güçlü olması ve bu donanmaya karşı pek başarılı olamamamız. Peki birinci seferin başarısızlıkla sonuçlanmasına rağmen kazancı nedir? Yemen ve Habeşistan alınarak Osmanlı toprağına katılmıştır. Böylece Kızıldeniz'in kontrolü Osmanlı tarafından sağlanmıştır. Çünkü seferin gidişinde Yemen ve Habeşistan'da bazı yerler almıştık. Seferin dönüşünde Hindistan'daki e, mücadele başarısızlıkla sonuçlanınca Yemen'in tamamı ve Habeşistan alınarak Osmanlı topraklarına katılmış oldu. Süleyman Paşa'dan sonra Portekizlerin Kızıldeniz'e yeniden hakim olmak üzere sefere başlaması üzerine Osmanlı'nın Portekiz'deki Portekizlere karşı Kızıldeniz'deki hakimiyetlerin tehlikeye düşmesi üzerine ne yapılıyor? Ee, Kanuni Sultan Süleyman çok büyük, çok ünlü denizcimiz Piri Reis'i görevlendiriyor. Piri Reis komutasında büyük bir donanma ne yapıyor? Ee, seksen altı yaşındaydı o zamanlar Piri Reis. Artık ihtiyarlamış, seksen altı yaşında ama ihtiyar bir kurt olan Piri Reis komutasındaki Osmanlı donanması Kızıldeniz'den Portekizlere atmak için yola çıkıyor. Ve gerçekten de Piri Reis ne yapıyor? Kızıldeniz'deki Portekizlerin faaliyetlerini sona erdiriyor. Kızıldeniz'in tamamen kontrolünü ele geçiriyor. Ardından da Umman Denizi'ne doğru yola çıkıyor. Umman Denizi'ne doğru yola çıktıktan sonra da e, Basra Körfezi'ne giriyor. Burada bir Basra Körfezi var. Hürmüz var. Gördün mü Hürmüz'ü?
Hı, evet hocam.
Ne yapıyor Piri Reis? Hürmüz'e geliyor, Hürmüz'ü kuşatıyor ve buraya hakimiyetini alıyor. Tamam mı? Fakat Piri Reis tam burada Basra Körfezi'nde büyük faaliyetlere girişmişken, Basra Körfezi'ndeki civar yerlere fethi hazırlanırken Portekiz'de ne yapmıyor? Eli boş durmuyor. Portekiz'de Hindistan'daki büyük donanmasını getiriyor. Umman Denizi'nin Basra Körfezi'nin çıkışını yığıyor. Piri Reis bakıyor ki seksen altı yaşındaki ihtiyar kurt büyük denizci Piri Reis, bizi burada Basra Körfezi'nde sıkıştıracaklar. Beni burada sıkıştıracaklar. Ben ne yapayım diyor. Benim buradaki şu anki mevcut asker sayım benim bunları yenmeme yetmiyor. Benim daha güçlü, daha büyük bir kuvvetle buraya gelmem lazım diyor. Donanmayı Basra Körfezi'nde bırakıyor. Üç gemiyle beraber yola çıkıp İstanbul'a doğru hareket ediyor. Mısır'a doğru geliyor. Şimdi Piri Reis üç gemiyle beraber Mısır'a doğru, Kahire'ye doğru hareket edince, bizim Osmanlı donanması burada kalınca, bu Basra Körfezi'nin çıkışında Portekizler tutunca Osmanlı donanması burada bir nevi Portekizlere tutsak düşmüş gibi bir durumda alıyor. Esaret altında kalmış gibi bir durum ortaya çıkıyor. Tabii ki bu İstanbul'da duyulunca, padişah tarafından duyulunca Piri Reis'in yerinde gözü olanlar, Piri Reis'in hasımları ve Osmanlı donanmasının bu şekilde acil bir şekilde te, komutanı tarafından terk edilmiş olmasının ortaya çıkarmış olduğu sonuç, Osmanlı donanmasının Portekizler tarafından e, Basra Körfezi'nde sıkıştırılmış olmasının vermiş olduğu durum niye yol açıyor? Piri Reis'in defterinin dürülmesine yol açıyor. Ve padişah ne yapıyor? Ee, bir ferman yolluyor. Padişah yolladığı fermanla Piri Reis idam ediliyor. Tamam mı? bin beş yüz elli dört yılında padişah diyor ki bir, Osmanlı donanmasını komutan olarak terk ettin. Komutanın görevi donanmanın başında olmasıdır. İki, donanmamızın Portekizlere tutsak düşmesine yol açtın ve Portekizlerin bize karşı üstün duruma geçmelerine yol açtın diyor. Bunun bedelini ödeyeceksin diyor ve Kanuni Sultan Süleyman çok büyük denizcimiz Piri Reis'i idam ettiriyor. Tamam mı? Gelelim üçüncü sefere. Gördüğümüz gibi ikinci sefer tam bir hezimetle sonuçlanmış oldu. Şimdi Piri Reis, Piri Reis'in yerine Koca Murat Reis geçiriliyor. Koca Murat Reis Piri Reis'in yerine atanınca bin beş yüz elli iki yılında ne yapıyor? Ee, Basra'ya da sıkışmış olan Osmanlı donanmasını kurtaracak buradan. Tamam mı? Ve Kızıldeniz'e geri getirecek. Emir almış. Demiş ki Kanuni Sultan Süleyman, bu donanmayı alıyorsun, Portekizlerin yanından e, savaşıp getiriyorsun, Kızıldeniz'e geri getiriyorsun diyor. Tamam mı? Bunun üzerine on sekiz tane kadırgayla denize açılıyor Murat Reis. Portekiz'in yirmi beş tane kadırgası var. Yani gemi olarak düşünebilirsin. on sekize karşı yirmi beş. Murat Reis on sekiz kadırgayla beraber Basra Körfezi'ne geliyor. Portekiz filosuyla karşılaşıyor ve Portekiz'e geri e, çekilmek zorunda bırakıyor. Ama buna rağmen bizim Portekizlerin e, sıkıştırmış olduğu donanmayı Basra Körfezi'ne kurtarmayı başaramıyor.
Ve ne oluyor? Ama Portekizlerin Hint Okyanusu'ndaki üstünlüğü devam ettiği için Murat Reis donanmayı geri getiremediği için azlediliyor. Deniyor ki Murat Reis'e her ne kadar sen Portekizleri yenmiş dahi olsan on sekize karşı yirmi beş, sen bu donanmayı buradan çıkarmaya başaramadın ve Portekizlerin hala bu Hint, Hindistan civarındaki üstünlüğünü sona erdiremedin deniyor ve koca Murat Reis de görevden azlediliyor. Donanma yine tutsak kalmaya devam ediyor. Üçüncü seferde gördüğümüz gibi pek başarılı olamıyor. Koca Murat Reis bin beş yüz elli iki yılında azledilince bin beş yüz elli üç yılında Seydi Ali Reis Hint Deniz Komutanlığı'na atanıyor. Seydi Ali Reis on beş parça inmiş olan ve azalmış tabi savaşırken bizim bu Basra'da sıkışmış ve on beş parçaya inmiş olan donanmayı kurtaracak ve Kızıldeniz'e geri getirecek. Tamam mı? Görev bu. Seydi Ali Reis geliyor buraya, bakım yapıyor. Donanmayı Basra Körfezi'nden çıkartmayı başarıyor. Önce bir bunlar savaşta tabi tahribata uğramış ya, bu donanmaya bir bakım yapıyor bu on beş parça gemiden oluşan donanmaya. Ve bunlara bakım yaptıktan sonra Basra Körfezi'nden bir şekilde bunları çıkartmayı başarıyor. Tamam mı? Arabistan Yarımadası'nın güneyini izliyor bu yeşil yolu. Arabistan Yarımadası'nın güneyini izleyerek e, geri dönmeyi başarıyor. Portekizler boş durmuyor. Portekizler iki tane donanma yolluyorlar. Bu iki donanmadan da kurtarmayı başarıyor. Yani e, Seydi Ali Reis hem Basra'dan bizim donanmayı kurtarmayı başardı. E, hem Kızıldeniz'e doğru yola çıktı. Hem de kendisi üzerine yollanan iki tane Portekiz donanmasını da kurtulmayı başardı. Ama tabii bu çatışmalarda bizim donanma oldukça büyük bir zayiata uğramış. Tamam mı? Bir de şans eseri bizim Seydi Ali Reis Tufanı Fil denilen bir yer var bu, bu bölgede. Tufanı Fil denilen yerde büyük bir fırtına yakalanıyor. Aşırı büyük bir fırtına yakalanıyor. Çok şiddetli. Ve bir o zamanki gemilerde motor olmadığı için yelken gücüyle, rüzgar gücüyle hareket ettiği için bizim gemiler ne oluyor? Sürüklenmeye başlıyor. Doğuya doğru sürüklenmeye başlıyor. Hindistan'a doğru sürüklenmeye başlıyor. Kızıldeniz'e doğru gidecekken. Ve bu fırtınada da çok büyük bir hasar alıyor bizim donanma. Ve Seydi Ali Reis bakıyor, diyor ki bu iş böyle olmayacak diyor. Ne yapayım diyor. Elimde altı tane harap gemi kaldı diyor. Ve Hindistan'a geri gelmek zorunda kalıyor. Ben Hindistan'a gideyim diyor. Şu Gücerat Türk Sultanlığı'na falan gideyim diyor. Burada ne yapayım diyor. Babüroğullarından ve Gücerat Sultanlığı'na yardım isterim diyor. Buradaki Türk devletlerine Babüroğullarına falan yardım isterim diyor. Hindistan'a gidiyor. Altı tane harap gemi kalmış elinde. Yani donanma zayi olmuş gitmiş, tamam mı? Şimdi Seydi Ali Reis gelince buraya bin beş yüz elli beş yılında Gücerat'ın başkenti Ahmetabad'a geliyor. Ahmet Han'la konuşuyor. Ahmetabad'da Gücerat Sultanı Ahmet Han'a diyor ki ben diyor geri dönemeyeceğim diyor. Bu Portekizlerle yaptığımız olduğu, yapmış olduğumuz savaşta gördüğün gibi pek başarıya ulaşamadı. İstediğimizi alamadık. Maalesef Olmadı. Karayoluyla dönmem lazım diyor. Babüroğlu Sultanı Hümayun Şah'la da görüşüyor. Babüroğlu'ndan. Ben, ben diyor gemiyi size satıyorum diyor. Alın bu gemileri diyor. E, işinize yarar yaramaz tamir edersiniz, kullanırsınız diyor. Bir miktar onlardan para alıyor ve askerlerinin bir kısmını da Hindistan'dan bırakıyor. Karayoluyla zar zor zar zor bir sürü macera yaşaya yaşaya karayoluyla İstanbul'a zar zor dönmeyi başarıyor. Kanuni'nin karşısına çıkıyor. Hatta Kanuni'ye Miratül Memalik adlı bir tane eser yazıyor. Böyle başına geçen maceraları anlatan, denizde yaptığı savaşları, Portekizlerle maceraları, bu Gucerat Sultanlığı'nı, Babür Hanlığı'nı falan, Babüroğulları'nı, bunların nasıl yaşadığı, neler olduğunu, sonra nasıl burada gemileri sattığını, buradan aldığı parayla karayoluyla nasıl geldiğini anlatan, başından geçen maceraları anlatan bir tane kitap yazıyor. Miratül Memalik diye. Bunu da Kanuni'ye takdim ediyor. Kanuni'ye. Tabii ki ne oluyor? Gördüğünüz gibi dört Hint Deniz Seferi bizim için başarısızlıkla sonuçlandı. Neden? Bir, Hindistan'ın gemileri, pardon, bir, Portekizlerin gemileri çok güçlü, donanması çok güçlü, okyanuslara dayanıklı. Portekizlilerin savaş tecrübeleri de çok daha fazla ve Portekizler buranın Hint deniz e, ticaret yolunun önemini kavradıkları için buraya çok asılıyorlar. Bizimkiler bir, daha ilk seferde buradaki Türklerin Portekizlerle anlaşmaları ve bir nevi kendilerinin satışa gelmesi düşünmeleri motivasyonlar kırılmasına yol açmıştı. İki, bizim donanmanın Piri Reis tarafından Basra Körfezi'nde terk edilmesiyle beraber burada sıkışması ve donanmanın çok zorlukla kurtarılması, hatta kurtarıldıktan sonra zayi olması e, bize büyük bir moralsizliğe, büyük bir ne diyelim e, isteksizliğe yol açtı. Dolayısıyla düşünüyor bizimkiler, diyor ki bu kadar para harcıyoruz, bu kadar asker harcıyoruz, bu kadar e, ne bileyim prestijimizden olduk, paramızdan olduk, bu kadar askerimizden olduk. E, bir şey de elde edemedik. Bir Yemen'i, Habeşistan'ı, bir de Basra Körfezi civarında bir takım yerleri ele geçirdik. Ama bunlar da pek o kadar da faydalı değil. Dolayısıyla diyorlar, biz diyorlar vazgeçelim diyorlar ve Hint Deniz Seferi'ne vazgeçiliyor. Dört büyük seferin başarısızlığa uğramasıyla Hint Deniz Seferi'ne vazgeçtik. Sonra ne oldu? Kanuni'nin son zamanında, Kanuni'nin artık ölmesinden bir yıl önce bin beş yüz altmış beş yılında bu sefer Endonezya var Uzak Doğu'da. Endonezya'da şey var, Açe Sultanı var. Açe Sultanı Alaaddin Portekizlere karşı bizden yardım istiyor Kanuni'den. Şimdi Tarih tekrar edecek. Daha önce Hindistan'daki Türkler, Babürler ve bizim Gucerat Sultanlığı Kanuni'den yardım istemişti Portekizlere karşı. Bu sefer de Endonezya'daki Açe Sultanlığı, Türk Müslüman Sultanlığı Kanuni'den yardım istiyor. Müslümanlar Kanuni'den yardım isteyince Kanuni tamam diyor. Bir de buraya el atalım diyor. yirmi tane büyük kadırgadan oluşan bir donanma hazırlatıyor ve Açe Seferi'ne çıkartıyor. Fakat Açe Seferi'ne çıkınca bu Yemen'de büyük bir isyan başlıyor. Kanuni düşünüyor, Yemen'de büyük bir isyan çıkınca ya orası çok uzak diyor, Portekizler çok güçlü diyor. Bu da Hint Deniz Seferi gibi başarısızlıkla sonuçlanırsa benim itibarım iyice yerle bir olacak diyor. Ayrıca bu Yemen'i elden çıkartmamak lazım, Kızıldeniz kontrol ediyorum diyor. Vazgeçiyor seferden. Ne yapıyor? Sadece iki tane gemi yolluyor. on sekiz gemiyi bu Yemen'de çıkan isyanı bastırmakla görevlendiriyor. Sadece iki tane gemi gidiyor Açe Sultan'a yardıma. O da zaten pek bir işe yaramıyor. Yani kısacası Osmanlı Devleti'nin Kanuni zamanında e, Hint Okyanusu'nda Portekizlerle girişmiş olduğu mücadele pek başarıyla sonuçlanmıyor Osmanlı Devleti açısından. E, bu uzak doğuya giden, Hindistan'a giden bu ticaret yolunun kontrolü ele geçiremiyor. Dört büyük sefer düzenledik ve başarılı olamadık. En son bir de Açe Sultanlığı'na Malezya'ya bir sefer daha düzenledik dedik. O da olmadı. Bu sayfayı böylece kapatmış olduk. Tamam mı? Zaten bu Hint Deniz seferlerinden sonra Osmanlı donanma işinden vazgeçiyor. Bir de İnebahtı Deniz Savaşı olacak daha sonra. İnebahtı Deniz Savaşı'ndan sonra büyük bir bu Osmanlı donanması bozguna uğrayınca Osmanlı Devleti artık yine eskiden olduğu gibi kara ordusuna ağırlık vermeye başlayacak ve donanmamız düşecek. Zaten biz donanmada e, zirveyi bin beş yüz otuz sekiz Preveze Deniz Savaşı ile yakalamıştık. Düşüşü de İnebahtı Deniz Savaşı'yla, bozgunuyla başlatmış olduk. Donanma önemi kaybetmeye başlayacak. Osmanlılar şeyi kabul edecekler. Bizim bu yeni ele geçirilen Amerika'daki kıtalar ya da Uzak Doğu'daki yeni yerlerle ilgili hak iddiasından vazgeçecekler Osmanlı Devleti. Tamam mı?
Tamam.
Sormak istediğin bir şey var mı?
Hayır, teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Tamam mı?
Siz de hocam.